Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, baylar ve bayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer. Uyanlar sizlerin olsun, uymayanlar evrene iade diyelim değişim dönüşüm için. Sizler de biliyorsunuz ki milyonlarca insan burç yorumu, tarot, astroloji ve fal ile uğraşmakta. Bunların hepsi hepimize uysa zaten kaldıramayız. Uyanları içerisinden alalım, uymayanları evrene iade edelim. İzlemek istemeyen, yani herkes kanalımı sevmek zorunda değil ama saygı mecburiyettendir diyorum. İzlemek istemeyenler izlemeyebilir. Tuhaf yorumlarınızı sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Bakalım oğlak, e, aman oğlak dedim, boğa burcu bay ve bayanları neler bekliyor? Oğlaklar beni andı. Yükselen ya da ay burcunuz oğlak ise onu da dinleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bir çekim oldu arkadaşlar. <laughs> Bakalım boğa burcu bay ve bayanlarını neler bekliyor? Ya da beni bir oğlak mı izliyor acaba boğa burcunu merak ettiği için? Bakalım. Boğacanlar, kartlarımızın sizlere mesajları nelerdir diyelim. Gün gün tarot açılımınızda. Evet, Boğa burcu bay ve bayanlarını gün gün tarot açılımında pazartesiden pazara kadar neler bekliyor? Kartlarımız neler diyecek? Şöyle bir çekelim. Çok yüklerim var diyorsunuz. Etrafınızda sihir yapan, büyü yapan, sihir büyü ile uğraşan birisi olabilir. Belki de böyle bir takım tartışmalar, bir takım olumsuzluklar meydana gelmiş olabilir. Tekrardan böyle düzelme aşamasındayken nabza göre şerbet veren birisi var sanki. Böyle baktı ki ortam ılımanlaşıyor. Anında tekrar buradaki büyücüler, sihirbazlar devreye giriyor diyebilirim. Yani maalesef ki sevdikleriniz ve sevenlerinizle aranızı açan bir takım gudubetler olabilir. Bu gudubetler gene iş başında. Sihir, büyü ile uğraşan, maalesef ki böyle konular ortaya girdi mi, ortaya döküldü mü, arada ne sevgi kalır ne bir şey kalır. Herkesi birbirine, yani Rabbim öyle insanlara fırsat vermesin de herkesi birbirine düşman eden birisi olabilir etrafınızda. Bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bakın, altıncı hissiniz kuvvetli, sezgileriniz kuvvetli.
Olmaz gibi düşündüğünüz bir konu ile alakalı da bir, bir takım olumlamalar sizleri bulacak diyebilirim. Ya bakın geleceği varsa nasıl geliyor? Az önce bu kart düşmek istedi ama ben izin vermedim, müsamaha göstermedim. Çünkü neredeyse kaç kişiye bu çıktı diye. Demek ki etrafınızdan birilerinin burçları ile arkadaş, dost olabilirsiniz. Aynı kişilere de bu karttan çok çıktı. Bu sefer düşmesine müsaade etmedim ama çekerken gene aynı kart geldi. Yani kendisi düşecekti, atı verecekti. Ya ben müsaade etmeyince evet düşemedi ama çekerken gene bu kart ele geldi. Fırsatların iyi değerlendirilmesi, var olanı korumak, küslüklerin bitmesi diyor. Bir takalım, bir takım engebeli yollar hayatınızda olmuş olabilir ya da bir takım gudubetler yüzünden, bir takım şeytanlar yüzünden en çok sevdiğiniz kişiler ile aranıza şu an dağlar kadar sorunlar girmiş olabilir. Bunun nedeni sadece ve sadece hasetlik, kıskançlık, işte bir takım şeytani duygulara esir olan kişiler yüzünden birileriyle aranızda açılmalar olmuş olabilir. Ama bu böyle vur gitsin yapmayacak, bu böyle sür gitsin yapmayacak. Ama aşk, ama iş, ama akraba, birileriyle aranızda bir takım sorunlar var ise bu sorunlar bitecek. Tekrardan birbirinize bağlanacak, tekrardan birbirinize kenetleneceğiniz görülmekte. İnşallah Rabbim bu sefer, imtihan dünyası istese Allahü Teala kimseye fırsat vermez ama Rabbim bu sefer bu sihirbazlara, bu büyücülere fırsat vermeyecek diyebilirim. Veyahut şöyle bir şey daha düşünebiliriz. E, manevi yönden, manevi yollardan bazılarınız e, çıkmaz gibi gördüğünüz sorunlar ile alakalı mücadeleniz var ise şu an bir yardım alıyor olabilirsiniz. Yani manevi, e, maneviyatı yüksek birinden, ilim irfan sahibi birinden bazılarınız yardım ve destek alabilir bir takım sorunları ile alakalı. İş, işin içinden çıkılmaz durumlar var ise, çıkmaz bir sokakta iseniz, o sokakta bir kapı aralanması için medet umduğunuz manevi güçleri yüksek birisi olabilir. Bu kişiden de size bir destek gelebilir. Aşk, aşk hayatınız ile alakalı sizi kendisine yöneltmeye çalışan birisine karşı da dikkatli olmanızda fayda var diyor. Sihirbaz büyücü kartına dikkat edin. Bir takım kötü blokajlar olabileceği gibi aşk ya da iş hayatı ile alakalı hani olumsuzluklar, kötü blokajlar inşallah da üzerinizden gidecek ve kalkacak diyelim.
Olumlamaları kendimize doğru çekelim. Fırsat vermeyelim o büyücülere. Vazgeçmek. Bazen öyle bir noktaya geliyorsunuz ki her şeyden vazgeçmek ve her şeye, herkese karşı bir öfke. <clears throat> Pardon. Gerçekleştirmek istenen <clears throat> her neyse onun için çareler aramak, bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler. Hayaliniz, istek ve arzularınız, konu her ne ile alakalı olursa olsun, gerçekleştirmek istediğiniz o şey ile ilgili çareler arıyor gibisiniz. Bu yolda gizli bir çaba sarf etmek diyor, saklanan, bilinmeyen gerçeklerin de ortaya çıkması. Bir araştırma içerisinde olabilirsiniz. Aslında nedenleri ve niçinleri o kadar çok iyi biliyorsunuz ki gene de bir çözüm arayışı içerisinde olduğunuz için iyiden iyiye araştırıyor olabilirsiniz. Her şeyin farkındasınız. Ama her şeyin farkındasınız. Gene bir umut dünyası, ümit dünyası diyorsunuz. Çok çaba gösteriyorsunuz. Oldurmak istediğiniz konular ile alakalı çok ama çok çaba sarf ettiğiniz burada görülmekte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim İnşallah. Amelinize, arzunuza ve muradınıza nail olursunuz. Evet boğalar, pazartesi günü yükleriniz var. Böyle angarya yükler sizi bulabilir. Bir takım sorumlulukların ve yüklerin altına girebilirsiniz. Yükleriniz çok ama çok fazla diyebilirim. Sırtınızda çok yük var. Herkesin sorumluluğu var. İş, aşk, akraba, dost. Her konuda üzerinizde yükümlülükler var. Bu sorumluluklar sizi bunaltmaya başlamış durumda. Ertelediğiniz konuları ele alacaksınız. Asıl yapmanız gerekenleri angarya işlerden, angarya kişilerden ve olaylardan dolayı yapamıyor olabilirsiniz. Artık ertelediğiniz ne kadar konu var ise ele alıyor gibisiniz. İnşallah ruhsal yönden, manevi yönden bir şifalanma sürecine geçeceksiniz. Ruhunuzu iyileştireceksiniz. Çabalarınız meyve verecek, emekleriniz karşılığını görecek, ektiğinizi biçme vakti geldi.
Uğraştığınız konularda artık ganimetleri yavaş yavaş toparlamaya başlayacaksınız. İç sesinizi dinleyecek, hiç kimseye ama hiç kimseye kulak vermeyecek, kulak asmayacak bazılarınız. Keskin kararlarınız olacak, net tavırlarınız olacak. Keskin ve önemli kararlar sayesinde duyacaklarınıza hemen kulak asmayacak. Kendiniz son kararı vereceksiniz. İçinizdeki yetenekleri, gücü keşfedeceğiniz bir hafta, bir gün olacak. Bir ferahlama olacak. Yeniden doğmuş gibi. Bakın, güç, kuvvet ile alakalı bir takım konularda büyük bir ferahlama olacak. Kudret ve güç sahibi olacağınız bir günde olabilir. Alacağınız haberlere de dayalı olarak. Cuma günü sanki gene bugün bir şey olacak diyeceksiniz. Gene bugün birileri hinlik peşinde, cinlik peşinde. Bir takım kişilerin ne kadar kötü, art niyetli olduğunu o gün içerisinde de anlayabilirsiniz. Evet, bazı olumsuzluklar yaşadım ama bu olumsuzlukların arkasında kimlerin olduğuna yeni yeni kanaat getiriyorum da diyebilir bazılarınız. Güven probleminiz var. Had safhada güven probleminiz var diyebilirim. Ruhunuz ile ahenk içerisinde olacağınız bir zaman dilimine giriyorsunuz. Hiç kimseden fayda yok bana diyeceksiniz. Çakalları da öğrendim, yılanları da öğrendim. Kimler yüzünden bu hale, bu duruma gelindi çok güzel bir şekilde öğrendim. Ruhsal yönden, manevi yönden kendimi şifalandırmanın zamanı geldi geçiyor bile diyor bazılarınız. Şüpheleriniz var. İki kişiye karşı şüpheleriniz var. Bir güven problemi yaşadığınız için aslında bu şüphelerinizin yüzde seksenlik payı boşa çıkabilir. Hani güvenilmesi gereken kişilere güven problemi yaşıyorsunuz. Güvenilmemesi gereken kişilere de güvendiğiniz için şu an bir çıkmazda olabilir bazılarınız. Anlayış had safhada olacak diyebilirim. Pazar günü bir takım olaylar, bir takım konular lehinize gelişecek. Sabır çalıştırması içerisinde olmaktan artık tükenmiş durumdasınız. İnşallah sabrınızın sonu mükafatlandırılacak, güzel olacak diyebilirim. Rabbim neyler, neylerse güzel eyler. Her şeyde bir hikmet, bir hayır vardır. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki muhterem ya da mübarek sizin için neler söylüyor dediğimizde şöyle bir bakalım.
Şunları alacağım. Bakalım ne söylüyormuş. Aman Allah'ım, boğa burçları, aklınızdaki ve kalbinizdeki kadın, eşiniz, sevgiliniz ya da ne bileyim kara sevdanız diyelim. Evet, bu kişiyle ne kadar böyle bir takım konularda kavga etseniz de tartışsanız da öyle de olsa böyle de olsa hakikaten sizin için dünya iyisi bir insan diyebilirim. Biçilmiş bir kaftan. Size güzelce de bir sürprizleri var. Bakın sürprizleri, sürpriz teklifleri. Evet, kavgalar oluyor aranızda. Kavga, kıyamet, <laughs> idare edip gidiyorsunuz. Zamana bıraktığınız bir takım konular var. Halletmeniz gereken, çözüm arayışı içerisinde olduğunuz sorunlar ve problemler rafa kaldırılmak yerine şöyle bir ortaya koyulup çözülse daha da mutlu olacaksınız diyebilirim. Bu kişi sizi çok seviyor arkadaşlar. Boğa burcu bayanları, aklınızdaki ve kalbinizdeki erkek her kim olursa olsun sizi gerçekten çok seven bir yapıya sahip. Yani canını isteseniz verir bu kişi. Sizi çok seviyor. Size olan aşkı da sevgisi de öyle böyle değil. Çok büyük. Sürprizler ile karşınıza gelecek diyebilirim. Bazılarınız eğer aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle küs iseniz zaten bu kişiyle de aranızdaki küslükler bitecek. Bu eş, dost olabilir, akraba olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Her ne olursa olsun bakın yeniden verilecek şans diyor. Küslüklerin bitmesi diyor. Bay olun, bayan olun, her iki karakterde, her iki karakterin de karşısındaki aklındaki kişi sizler için dünya iyisi bir insan diyebilirim. Güzel de sürprizi var. Sürpriz teklifle karşınızda, sürpriz teklifle kapınızda olacak. Küslük bitiyor. Hakikaten canını isteseniz verir o kişi size. Sizi çok seviyor. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Genel anlamda iş hayatınız ile alakalı yükleriniz var. Bu yüklerinizden kurtulacaksınız. Ertelediğiniz konuları ele alacaksınız. Çaba verdiğiniz ve çaba sarf ettiğiniz konular ile alakalı ektiğinizi biçme vakti, hasat zamanı geldi diyorsunuz. Gücünüzü herkese göstereceğiniz bir zaman dilimine girmiş bulunmaktasınız. Etrafınızda olan biten her şeyi daha net bir şekilde anlıyorsunuz. Ruhsal yönden, manevi yönden bir iyileşme sürecindesiniz. Küslükler bitiyor diyebiliriz. Büyülere, büyücülere dikkat edin, dikkatli olun. Evet sevgili boğalar, baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bay bay.